Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte çok güzel erişte çorbası yapacağız arkadaşlar. Bu kıvamda. Hemen başlayalım çorbamızı yapmaya. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün anneciğim bize ne yapıyor?
Evet, size erişte çorbası yapacağım. Kemik suyu, suyuyla, eğer kemik suyu varsa evinizde ondan daha lezzetli oluyor, daha güzel oluyor. Şimdi ocağımıza yarım kazan bir litre suyumuzu aldık. Sonra gene geri bir kase eriştemiz var, bir kase kemik suyumuz var. Bir tatlı kaşığımızda tuzumuz var. Su kaynayınca eriştelerimizi atacağız. Şimdi suyun kaynamasını bekleyelim.
Suyumuz kaynıyor. Bir tatlı kaşığı tuz atalım. Suyumuz kaynıyor zaten. Şimdi eriştelerimizi atacağız. Eriştelerimizi makarna gibi haşlayalım arkadaşlar. Eriştelerimiz, eriştelerimiz piştikten sonra kemik suyunu koydum arkadaşlar. Bu da beraber kaynayınca yoğurdumuzla katacağız.
Şimdi yoğurdumuzu koyuyoruz arkadaşlar.
Her şey kaynamalı.
Devamlı karıştıracağız bu yoğurdu koyduktan sonra kaynayana kadar.
Şimdi kaynamak üzere. Hala karıştırıyorum. Çünkü topaklanmasın diye. Yoğurt olduğu için. Devam.
Devamlı karış.
Konuş anne.
Devamlı karıştıracağız böyle kaynayıncaya kadar. Kaynadıktan sonra da altını kısacağız. on dakikada öyle pişireceğiz. Sonra da altını kapatacağız. Afiyet olsun. Yüzüne de yağ yapacağız, yakacağız. Bir çay bardağı yağ, nane ve kırmızı biber isteğe göre atacağız ve yakacağız yüzüne.
Çorbamızın son hali bu. Erişte çorbası. Hepinize afiyet olsun yapanlara arkadaşlar. Buraya kadar izlediniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha güzel videolar gelmesini istiyorsanız eğer abone olun, videoları beğenip lütfen yorum yapın.
Ama arasında.